Dedim. Bakın bunlar hindi. Çok bu çok uykucudan. Yavrum birazcık kameraya gözükebilir misin? Aferin. Bu benim yavrum. Yani bunlar benim yavrularım. Çok güzeller değil mi? Şunlara bak. Şu şu da benim yavrum. Küçük bir. Bunlar daha çok küçükler. Ama yine de bunları ben daha dışarı çıkarmadım. Kutuda duruyorlar. Bunlar hindiler. Hindi yavruları böyle oluyormuş. Oluyor. Bunlar üç taneler. Bunlar iki taneler. Beş, e, altı taneydi. Birisi öldü. Birisi öldü yani. Ondan birisi öldüğü için birisi öldüğü için beş tane kaldı. Yazık ki öldü. Ben de ona çok üzüldüm. Mezar yaptım. Bakın hindilerime. Çok şekerlerdir. Şurada uykuda kalmış. Şimdi bakın. <laughs> Kamera gözüküyor.